Bizim tanıdıklarımız, ahbabımız, insanlar görüyorsunuz bir bir gidiyorlar değil mi? Büyükleriniz gitti büyük ihtimalle. Anne, baba, teyze, amca belki duruyordur. Onlar da gidecekler. Arkadaşlarını düşün, yakın arkadaşlarını. Ablanı, abini düşün, küçük kardeşlerini düşün. Herkes gidiyor be kardeşim. Hani bir insanın yüzde doksan dokuz ahbabı başka bir şehirde olsa o insan oraya gitmek ister mi istemez mi? Bütün tanıdıkların orada. E bizim de bütün tanıdıklarımız gitmiş ve gidiyor. Kimse kalmayacak burada. E bizim de oraya gitmemiz gerekmiyor mu? İşte cennet böyle beyler. Yani Yusuf peygamberi görmek istiyor kardeşim. Ölmen lazım. Eyüp peygamberi merak ediyor. İlk insan Adem Aleyhisselam'ı merak ediyorsun değil mi? Adem Aleyhisselam'a kavuşmak için ölmen lazım. Peki Musab bin Umeyr'i, sahabeleri merak ediyor musun? Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir. Orada Hazreti Hamza'yı göreceğiz. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı, peygamberimizi göreceğiz. Ona kavuşacağız, ona sarılacağız. Hasret gidereceğiz ve düşünsene girmişsin cennetin kapısından, her şey bitmiş. İmtihan bitmiş, cehennemden kurtulmuşsun, sıkıntılar, dertler çekmiş, senetmiş, okulmuş, hastalıkmış, başım ağrıyor, migrenim tuttu, depresyondayım. Hiçbir şey yok. Hepsi bitti. Ve bütün sevdiklerini bir yere toplamışlar. Cennette onlarla kavuşmaya gidiyorsun. Şimdi böyle bir yere gitmek insanı üzer mi? Ve az önce anlattığımız cennetin güzelliklerini bir düşünün arkadaşlar. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne insan hayaline gelmiş. Böyle bir ortama gidiyoruz. Bütün sevdiklerimiz orada, bütün sevdiklerimiz oraya gidiyor. Bizim de oraya gitme zamanımız yaklaşıyor. Ama bir sorun var. Nedir o? Nereye gideceğimiz meçhul. Kazanacak mıyız? Meçhul. Cenneti kazanırsan evet bir kavuşma yeri. Ama cenneti kazanamaz, cehennemi boylarsan da sana bir ayrılık gözüküyor kardeşim. Allah bizi muhafaza etsin cehennem azabından, kabir azabından. Yani cehennemle ilgili ayetleri eğer böyle hani burada abi ben bana bir şey olmaz abi diyen arkadaşlar eve gidince cehennem ayetleriyle alakalı şöyle bir girsinler Google'a, bir ayet meallerine bir baksınlar arkadaşlar. Yani okumak bile zor. Anladın mı? Hani orada anlatılan manayı okumak bile zor. Yaşamayı kastetmiyorum. Yaşamak zaten çok zor. Allah bizi muhafaza etsin. Cenab-ı Hak Gafur, Cenab-ı Hak Rahim. Geçmişimizde hepimizin sıkıntılar var değil mi? Yani meseleleri anlatırken ben sizin gülüp gülmemenize göre kim ne yapmış böyle anlayabiliyorum yani. Geçmişimiz sıkıntılı, doğru mu? Var mı aramızda Evliyaullah'tan bizzat alalım şuraya elini öpelim, duasını alalım? Yok. Hepimiz sıkıntılıyız. Ama Cenab-ı Hak Gafur, Cenab-ı Hak Rahim, Cenab-ı Hak bizi cennetine almak istiyor. Kadir Gecesi gibi gecelerde bire otuz bin sevap vererek bize cennetini almak istediğini çok bariz bir şekilde gösteriyorken bizim de bu mücadelenin içine girip Rabbim sen ne istiyorsan ben senin emir ve yasaklarına kadar harfiyen bütün bu yasaklarına, emirlerine dikkat edeceğim deyip İslami bir şuura girmemiz lazım.